Teşehhüdün şehadetle, yani tanıklıkla, tanıklığın sözel ifadesinin, kelime-i şehadetinin birbirine mutabakatı.
Yani kavli ve fiili o.
Evet, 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 kavli ve fiili. Birbirine uyması, yani kavlin fiile uyması lazım. Daha doğrusu yahut da fiilin kavle uyması lazım. Söz veriyorsunuz, iş onu yalanlıyor mu? Yoksa o iş sözü doğruluyor mu?
Ya özün sözü gibi bir şey bu.
Evet, evet.
Özün söze gelmesi.
Sözü gelmesi, dile gelmesidir yani. Bu hakikaten budur.
Dile gelmesi.
Olan bir şeyin dile gelmesi. Dolayısıyla bu uygunluk, biraz önce ayetlerin bir kısmını okudum. Yani bu bir vazifedir dediğimiz gibi bir taahhüt. Evet, kelime-i şehadet hem bir sondur ama daha önce bir başlangıçtır. Bir başlangıçtır. Başlangıç demek işte yeni başlıyoruz. O başladık, ondan sonra da hayatın sonuna kadar bunu götürüp sonunda yine bir hatime olarak, bir mühür olarak yine son nefeste eşhedü en la ilahe illallah meseleyi kapatmak.
Peki.